La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel.
Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün Özbekistan'ın başkenti Taşkent'teyiz. Taşkent ee, tarih kokan bir şehir gerçekten ama aynı zamanda da modern bir şehir yapısı var. E, Taşkent çok yeşil, e, yolları çok geniş, yemekleri çok güzel e, bir şehir. Daha çeşitlendireceğiz, deneyimleyerek, tecrübe ederek göreceğiz. Taşkent'i daha, daha önce gezmedik. Bakacağız e, Taşkent'te ne tarz deneyimler elde edebiliriz. Ama Taşkent bana ilk görüşte e, göstermiş olduğu Sovyet mimarisi. E, videonun geri kalanını da çekmeye çalışacağız, bol bol dış çekimleri. Ve e, Taşkent'in önemli yerlerine gitmeye çalışacağız. En önemlisi de yemeklerini tecrübe edeceğim. Ben e, Türk yemeklerine bayılıyorum gerçekten. Bu şekilde e, çok daha fazla uzatmadan o zaman yemeğe geçelim diyorum artık. Güzel bir mekan bulduk. İnşallah güzeldir diye düşünüyorum. Gidiyoruz hadi. Evet arkadaşlar, şimdi e, Tandri diye bir mekana geldik. Burası Özbekistan'da Özbekistan mutfağını tanıtan bir konsepte, daha doğrusu restoran. Ee, burada da biz Özbekistan lezzetlerini deneyeceğiz daha çok. Önümüzde şöyle samsalarımız var. Samsayı diğer Türk devletleri de çok fazla tüketiyor. Mesela Kazakistan'da tüketiyor. Özbekistan mesela, Özbekistan'ın bu yemeği. Kırgızistan mesela falan filan hepsinde var zaten. E, fiyat olarak da bir tane şey e, samsa bu restoran için kırk T L gibi. Bak ortalama şeyde yirmi on altı bin som diyor. on altı bin. Bu e, kırk T L. Mantı söyledik. Mantı tabağı da yüz kırk T L mesela. O da gelecek. Onu da göstereceğim gelince. Fiyatlar bence bana göre Kazakistan'a göre pahalı yani. Çünkü Kazakistan'da böyle bütün biftek yiyorsun üç yüz T L. Ama burası biraz da böyle pahalı bir restoran. Şey yapacağız. Ee, dışarı çıksa sokak lezzetlerine de bakacağız. Onlarda fiyat nasıl diye. Onları da göstereceğiz. Arkadaşlar daha demin mantı geldi. Şundan dört tane koymuşlar içine. yüz kırk T L. Fiyat olarak gerçekten aşırı fazla. Ee, sokağa çıkacağız şimdi, sokakta da göstereceğim size. Ya emin olun şunu belki de üçte bir fiyatına falan alacağız. Samsalar da aynı şekilde. üç tane samsa geldi ve tanesi kırk lira. Küçücük ve lezzeti de yok yani. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çayı güzel ama Taşkent çayı güzel. Şimdi restorandan çıktım. Bence aşırı pahalıydı yani. Yediğim yani son iki haftadır falandır ben buradayım. Ee, yediğim en pahalı yemekti. Bence hiç gerek yok yani bu meblağlara böyle lüks restoranlara gitmeye. Daha çok yöresel takılın. Yani şeyde adını onun. Yerel yemeklerde yiyin dışarıda. En mantıklısı o yani. Hem karnınız doyar hem de paranız cebinize kalır.
dört beş sıra ilerliyor. Sağa doğru ilerliyor, sola doğru ilerliyor. Bayağı büyük bir alan yani. Şu binaların şu binaların sağ tarafı, sol tarafı hep dolu yani. Burası da Özbekistan'ın metrosu. Burası Sovyet mimarisi var burada. Ee, Sovyet zamanından kalma çok eski bir metro aynı zamanda. Bayağı kullanılıyor metro demek ki. Burası da farklı bir metrosu. Her metroda farklı farklı desenler var böyle. Şeyleri, kolonları ve yan taraftaki motifler her hepsine farklılık gösteriyor. Bayağı güzelmiş. İlkini hiç beğenmedim de bu, bu, bu durak mesela güzel. Bakalım bir sonraki durak nasıl olacak. Görüyorsunuz Avrupa değil Asya ama insanlar nasıl yol veriyor. Bu Kazakistan'da da böyle aynı şekilde. İnsanlar harbiden yol veriyor yani yayalara. Büyük saygı gösteriyorlar. Ben çok şaşırdım yani. Bizim ülkede var yani üstüne kırma mevzusu. Arka tarafı göstereyim. Arka taraftaki mimari çok hoş bir yapılmış. Bu ne bu? İnsanın resmen gözü yani şey yapıyor ya. Doyuyor yani. Bak mesela kadınlar geliyor ya. Tık. Bak. Bak tak. Bu da durdu. Şöyle bir e, otel var. Özbekistan Otel diye. Ve şu arka taraf ilerisi de Emir Timur'un heykeli var. Şimdi onun yanına doğru gideceğiz. Şu anda Emir Timur Meydanı'ndayız. Burası park aynı zamanda. Yeşillikler var etrafta böyle. İnsanlar oturuyorlar. Çay kahve içiyorlar. Çay satıcıları vesaire var. Nüfus az. O yüzden mesela gezerken de mesela rahat geziyorsun. Ama akşam saatleri hava çok daha güzel oluyor. Gündüzleri otuz beş derecelere falan çıkabiliyor. Ama mesela bu akşam saatlerinde hava gerçekten çok güzel. Ee, Emir Timur heykeli tasvir açısından az çok baktım şeyden, internetten. E, ne anlama, ne ifade etmeye çalışıyor vesaire gibisinden. Vardır yani belli heykellerde belli özellikler. Bunu mesela sağ elini kaldırması heykelde onun e, yapacakları fetihleri vesaire göstermek istiyormuş. Sol eliyle de atın dizginini tutuyor. O da kontrollü ve iradeli bir insan olduğunu gösteriyormuş. Heykel bu şekilde güzel, büyük. Arkasındaki otelle e, şunun ne olduğunu bilmiyorum. Opera binasıydı galiba. E, o iki bina da arka tarafında çok güzel duruyor. Park genel anlamında iyi. Arka tarafa doğru bakacak olursak da şehrin e, kafelerinin vesaire olduğu yer var. Orası da gerçekten güzelmiş. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz zaten. Şu an ortalama bir fiyat almaya çalışıyorum. Hani kafanızda bir şey canlansın. Özbekistan'daki e, yaşayan insanların ne kadar neleri alıyorlar mesela. Çok tüketilen bir şey sigara örneği. Bro, Marlboro kaç blue? Ay, ay, Marlboro kaç blue?
Kaça? on sekiz bin. Yani kırk lira falan yapıyor. on sekiz bin T. Şey som. Som ya on sekiz bin som. kırk liraya falan Marlboro kaç içiyorlar? Bizde mesela seksen T L şu an iki katı mesela sigara bunun. Kaça da mesela kan, kaç demek. Anlaşılıyor. iki mi? Ha, yirmi. Burada yüz bin para var. <laughs> Evet, çok. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Türkçe biliyor musun abi?
Evet, evet.
He, nereden öğrendin abi?
Diziden öğrendim.
Nereden?
Diziden, diziden.
Diziden. Hangi diziden ya abi?
Aa, Kuruluş Osman, Selahattin Eyyubi, Mehmet Fatihler Sultanı.
He Allah Allah. Allah Allah.
Hepsini arıyorum ben.
İzliyorsun yani.
Evet, evet.
Hep T R T dizileri bunlar.
Evet.
İyi güzel abi. Nasıl keşfettin dizileri?
Ee, nasıl keşfettiğimde hepsi iyidir. Telefonda görüyorum ben.
Ee, Instagram'da falan yani.
Hepsi. Yok, Instagram yok. YouTube'dan arıyorum.
Hayır tamam arıyorsun hani ne, dizileri nerede gördün?
Dizilerde. Telefonda gördüm.
Telefonu gördün ha. İyi güzel abi.
Türkiye.
Öğrendin Türkçeyi.
Evet, evet. Türkiye.
Maşallah subhanallah.
Türkiye e, kanaldan arıyorum. A T V canlı yayın, T R T bir.
He. On numara ya abi. Vallahi şaşırdım yani he. Güzel.
Hangi hangi saatte olur hepsini bilirim ben.
Ne diyorsun ya abi? İzliyorsun ha hepsini.
Haftanı haftanın üç günü de olur. Ee, üç günü hepsini arıyorum ben.
İyi güzel ya abi. Diziden öğrenmişsin baya baya.
Evet.
Ben buna şaşırıyorum yani. İnsanlar müzik dinleyerek, dizi izleyerek falan şey yapıyor. Dil öğreniyorlar. Ya ben bilmiyorum, bende o yetenek yok galiba. Ama yani ben hani senin gibi birkaç kişi daha tanıdım böyle müzikten falan filan öğrenen de var yani. Maşallah subhanallah abi. Biz abi YouTube videosu çekiyoruz da e, samsaların fiyatlarını soracaktım.
Evet.
Ne kadar abi samsalar?
Ee, Samsalar beş bin som.
beş bin som. Burada beş bin som. Aradaki farka bak abi, uçurum. Ben dedim yani hani aradaki bariz farklar olacak yani. Lezzet olarak da bence bunlar şu şey ince hamurlar daha güzel oluyor samsada.
Evet, evet.
Biz abi iki tane samsa alalım senden, kıymalı, etli ya da.
Evet, evet.
Çok da memnun oldum abi bu arada. Türkçe öğrenmen çok hoşuma gitti yani gerçekten. Bu işte bir kolaylık e, halkımız için de bence olması gerekiyor yani. Dizilerde e, diziler yapılmalı, kültürümüzü tanıtacak şeyler yapılmalı. Çünkü geldiği zaman mesela böyle bir arkadaşla karşılaştığımız zaman hem bize de kolaylık oluyor hem de fa- değişik farklı bir etkileşim olmuş oluyor yani. Güzel abi, çok memnun oldum vallahi senin adına. İki tane kıymalı alalım abi zaman. <laughs> Şimdi böyle bir araca bindim.
Bu araç premium olarak geçiyor. Pardon, business olarak geçiyor. Yandex uygulaması var. Yandex uygulamasını indiriyorsun. Ee, uygulamadan işte Comfort var. Comfort Plus falan diye geçiyor. Business diye de taksi var, seçeneği var mesela. Bu mesela şu, bu şu business'te mesela şoförlük falan giyiyor. Kapını falan açıyor. Ee, aşırı derece böyle güzel bir taksicilik anlayışları var. Ve çok ucuz yani. Mesela e, bir buçuk saatlik bir yol gideceksin örneğin. Şe- şehirler arası böyle şey değiştiriyorsun yer. yedi yüz T L falan. Ve böyle e, premiumları bu fiyatlarda. Çok güzel fiyatlar. Gerçekten hizmet on numara. Şu anda e, Özbekistan'ın yine Taşkent şehrinde, merkezinde Magic City deniyor buraya. Disneyland gibi bir yer. Ama bayağı ünlü. Son zamanlarda da Çin'den bile şey geliyor, turist geliyor. Turist çekebiliyor yani. Kazakistan mesela sınırları çok yakın olduğu için Özbekistan'la insanlar hafta sonu geliyor buraya, şehre giriyor. Giriş çıkışlar da çok basit oluyor. Ee, karayolu üzerinden girip çıkmalarına. Adamlar geliyor, burada eğleniyorlar, dönüyorlar tekrar. Bakacağız şimdi içerisine, sonra analiz edeceğiz. Ee, içerisine girdik. O sarı alanı göstermiştim ya. O şu tarafta kalıyor zaten. Göster, göstereyim orayı. Oradan içeri giriyorsun. Ara taraflarda yine restoranlar vesaire var. Ön tarafa doğru. Köfteci Ramiz var hatta Türkiye'de. Burada bu göl kısmında su e, gösterileri oluyor fıskiye şeklinde. Bu tarafın içinde de yine ne var bilmiyorum. Şimdi girip bakacağız. Arka tarafta Magic Park diye bir yer var. Burası da şey diye geçiyor. Ee, oyun alanları var işte böyle küçük çaplı. Daha çok A V M'lerin içinde oluyor ya Türkiye'dekiler. Onun büyüğü gibi düşün. Bir A V M'nin komple o şekilde olduğu alan. Şimdi içeri gireceğiz. Dediğim alandan içeriye girdik. Sağlı sollu yollar var bu şekilde. Ortada yine göl var. Fotoğraf çekebileceğiniz bir alan var. Restoran kısmı var. E, buz pateni alanı varmış küçük yine aynı şekilde. Ondan sonra şurada yazıyor birkaç bir şey daha. Küçük ama burası öyle çok da büyük değil. Benim hiç beklentimi karşılamadı. Ben bu şatonun içinden bir oyun alanı beklerdim yani en azından. E buradaki olay ne? Buradan bu binadan zipline'la, zipline oluyor galiba o. İç, iç, karşı bina işte sarı yerler var ya, oraya doğru gidiyorlar işte. Bu bu kadar. Başka bir şey yok. Çocuğunuz varsa güzel. Burası Seoul Moon diye geçiyor. O çıktığımız Magic City var ya, oradan yukarıya doğru beş dakika falan yürüyorsunuz en fazla. Arka tarafta burası şeye benzetiliyor yani. Kore'ye benzetiliyor. Bu şekilde yani. A- alışveriş merkezleri, yemek içmek için e, restoran, kafe, yine kahve dükkanları vesaire var.
Ee, günün sonuna geldik. Gerçekten yoruldum. Ee, günün sonunda kafede oturuyoruz. Bu Sevil Moon'da bir kafede. Ee, bir tane bir dilim pasta aldık. Üçgen bir pasta. Bir bitki çayı aldık. Bir de siyah çay aldık. iki yüz T L para tuttular. Normal. Hatta Türkiye'den çok daha ucuz. Türkiye'de bir pasta iki yüz T L'ye yiyoruz şu an. Ee, onun, onun haricinde e, metrosu çok hoşuma gitti metrolar. Gerçekten harika yani. O kadar eski yapılar olup e, işçiliği vesaire falan filan çok hoş olmuş. Bir de onların üst tarafındaki kubbeleri var ya, giriş kısımları. Onların da hepsi farklıymış. Gerçekten güzel. E, görülmek istiyor, görmek ister yani insan öyle yerleri. Onun haricinde büyük bir şehir, gelişiyor. E, kurdukları A V M'lerde, bu tarz yerlerde köklü firmalar yerler açıyorlar böyle. on yıl sonra bambaşka bir yerde olur yani. Paramız şu an değerli burada. Gerçekten çok uyguna yemek yiyip içebiliyorsunuz. Ee, tatil için gelinebilir yani Özbekistan. Oradan zaten şeye de yakın, Kazakistan, Çimkent şehrine falan yakın Taşkent. Kırgızistan'a da çok yakın, geçiş de yapabilirsin çok rahat. O şekilde e, yarın fa- daha farklı yerlere gideceğiz. E, bu şekilde günü kapatıyoruz. Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum. Ya da iyi geceler artık. Hangi saatte izlediğinizi bilmiyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.